Merhaba arkadaşlar, ben Tuğrul ve bugün sizlerle e, videolarınızın başına nasıl intro koyulur onu göstereceğim. E, her Windows'ta olan Movie Maker programı, yani Movie Maker açıyoruz. Açtık ve e, koyacak intromuzu açıyoruz. Intro bu. Şöyle Movie Maker'ın üstüne götüreyim. Ve buraya bırakayım. Şimdi bıraktım. Ve açıldı. İşte. Ve yanına e, benim şekilli yazı nasıl yazılır diye bir video vardı. Bundan önceki video. Onu koyacağım. Ama bunu paylaşmayacağım. Sadece denemelik yapıyorum. Anlatayım. Ve buraya bıraktık. Oldu. Şimdi videoyu başta izleyelim. Şu yüklensin. Bir dakika. Evet. Olmuş bulunuyor arkadaşlar. Hemen izleyelim. Böyle intro geçiyor. Kastı. Neyse. Evet arkadaşlar, böyle sonra filmi kaydet diyoruz. Neyse arkadaşlar, bir bölümden sonra geldik. Kanal şunu kapat. Evet arkadaşlar, bir, bir bölümün daha sonuna geldik. Like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.